Kazakistan'ın tek balmumu heykeltıraşı Aidos Esmagambetov ülkesinde eşi benzeri olmayan eserler yapıyor. Esmagambetov'un yaptığı eserler Kazakistan'ın farklı bölgelerinde müzelerde sergileniyor.
Kazakistan'ın tek balmumu heykeltıraşı Aidos Esmagambetov ülkede bu alanda çalışan tek kişi. Heykeltıraş çalışmalarında Kazak aydınlarına ve tarihi kişilere ağırlık veriyor.
Екі мың тоғызыншы жылдардан бастап осы
iki bin dokuz yılından bu yana bu alanda çalışıyorum.
зерттеп,
Üniversitede heykeltıraşlık bölümünde eğitim aldım.
осындай Қазақстанда
Balmumu ve silikonla heykeller yapmayı amatör olarak öğrendim. Sonra yurt dışı kaynaklardan kendimi geliştirdim.
ешкім жоқ, осындай алғаш рет өнерді көрсетемін деп, осындай өнерге келемін көздеген жоқпын.
Birkaç gün önce de Amerika Birleşik Devletleri'nden döndüm. Yenilik için her zaman kendimi geliştirmem lazım.
Yaptığı çalışmalar arasında Kazakistan'ın eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ve şair Abay Kunanbayev'in heykelleri de yer alıyor. Heykeltıraş bir heykele en az iki ay zamanını ayırıyor. Bugüne kadar yaptığı yirmiden fazla eserin çoğu Kazakistan'ın farklı bölgelerinde sergileniyor. Esmagambetov, ülkeye gelen turistlerin ilgisini çekecek ilk balmumu heykeli müzesini açmayı hayal ediyor.
Музейдің экспонаттарын сондай
Dünyadaki farklı balmumu heykeli müzelerine gittim, Türkiye dahil. Şimdiki en büyük hayalim Kazakistan'ın tarihi figürleri, aydınları ve ünlülerin heykellerinin bulunacağı kendi müzemi açmak.
арманым осы мұражай ашу Қазақстанда. Сондықтан тарихи тұлғалар болсын, заманауи тұлғалар болсын,
Bu yönde çalışmaya devam ediyorum.
қазіргі жаңағыдай жұлдыз.